Sorsaydım kendimi bulur muydum anlattıklarında?
Destanın şanlı oğlu Oğuz Sergisini gezdikten sonra ilçe kaymakamımız Sayın Erol Tanrıkulu, Belediye Başkanımız Sayın Emrah Ünal, şehit ve gazi ailelerimizle Bucak halkı alanımıza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Halkımız tek
Sayın Kaymakamım, değerli hemşehrilerim, kıymetli Bucaklılar, tarihimizin en zor günlerinden biri olan 15 Temmuz'un 4. yıl dönümüne giriyoruz. 15 Temmuz'u unutmayacağız ve unutturmayacağız. FETÖ'nün bir tonluk bombayla 47 tanesini birden şehit ettiği ve ağırlık olsun diye tabutlarına taş doldurulan Ankara Gölbaşı Harekat şehitlerini unutmadık. 15 Temmuz bu ülkenin bağımsızlık mücadelesini verdiği son dönemeçtir. 60 darbesinde, 80 darbesinde neden sevindiler? Neden tiyatro demediler? Çünkü istediklerini aldılar. Ama 15 Temmuz'da istediklerini alamadılar. Onlar alkışla cenaze uğurlayan bir nesil hayal ediyorlardı. Ama karşılarında tekbirlerle tankın ve topun karşısına dikilen bir nesil buldular. Akıncılar üstünde yapılan aramalarda 30 bin plastik kelepçe ve 10 bin ceset torbası bulunduğunu da unutmadık. Eğer başarsalardı o ceset torbalarından birine siz veya sizin evlatlarını koyacaklardı.
Kıymetli Bucaklılar, unutursan yeniden denerler. Rehavete kapılırsan yeniden denerler. 15 Temmuz istisnasız bir darbe girişimidir. Bir darbe kalkışmasıdır. Kendini akıllı zanneden, soruları çalarak makamlara gelen iki yüzlü kişilerin ekmek yediği topraklara hainliğin adıdır 15 Temmuz. Unutma, 15 Temmuz'un Türkiye için bir milat olduğuna inanıyoruz. Çünkü bu alçak saldırı darbenin ötesinde bir işgal girişimiydi. 15 Temmuz İstiklal Harbi'nden bu yana ülkemizin karşılaştığı en büyük tehlikeydi. O gece FETÖ terör örgütü devleti ele geçirmeye, milleti tahakküm altına almaya kalkıştı.
Canlarını feda etmeye her daim hazır kıymetli Bucaklı hemşerilerim. Vatan, Türk milletinin en güçlü, aynı zamanda en zayıf noktası. Tıpkı insanın anası, babası, evladı veya eşi gibi. Binlerce yıldır yaşadığımız bu vatanda nice savaşlar, nice afetler, nice yıkımlar yaşadık. Ve her defasında vatanımıza sahip çıktık. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal'in yaktığı bağımsızlık ateşinin özgürlük mücadelemizin son halkası olduğunu düşündük. Aradan geçen yaklaşık 100 yıla rağmen barış içinde yaşadığımız ülkemizde 15 Temmuz 2016 gecesi hiç beklemediğimiz bir yerden hain bir saldırıya maruz kaldık. Bir yıl önce Malazgirt'te, 500 yıl önce İstanbul'da, 100 yıl önce Çanakkale'de nasıl mücadele verdiysek o gecede aynı mücadele ruhuyla vatanımızı koruduk. Kurtuluş Savaşı'nda Nene Hatun'u, Maraşlı Sütçü İmam'ı, İzmir'i işgal eden Yunanlara ilk kurşunu sıkan gazeteci Hasan Tahsin'i çıkaran bu bereketli topraklar 15 Temmuz gecesi de darbecilere en önemli kurşunu sıkan Ömer Halis Demir'i, henüz 15'inde olan Halil İbrahim Yıldırım'ı Engin Tilbaç'ı da bağrından çıkarmıştır. 15 Temmuz gecesi ülkemizi, milletimizi, demokrasimizi, cumhuriyetimizi, aydınlık geleceğimizi yok etmek isteyen vatan hainleri harekete geçmiş, milletin silahlarını yine bu aziz ve fedakar millete doğrultularak kanlı bir darbe girişiminde bulunmuşlardı. O gece umutlarımıza, hayallerimize, özgürlüğümüze pranga vurmak istediler. O gece elleri silahlı karanlık adamlar her gün gelip geçtiğimiz caddeleri, çocuklarımızın oyun oynadığı parklara çıkan yolları, okul önlerini kesmiş haramiler gibiydi. Yunus Emre'den, Mevlana'dan, Hacı Bektaş'tan, Hacı Bayram Veli'den, Pir Sultan Abdal'dan, Koca Sinan'dan beslenen bu toprağın evlatları, milletimiz o gece ayağa kalkarak sokağa çıktı ve sinsi duvarları, surları yıktı geçti. İnanan, savunan bir halkın önünde hangi güç durabilirdi? Ankaralı bir köylü, Erzurumlu bir delikanlı, torunlarının büyümesini bekleyen dedeler, hayata annesinin eteğine sımsıkı sarılarak tutunmaya çalışan çocuklar, hepsi sokaklarda, meydanlarda gücü zulme alet edenlerin karşısına bir bayrak gibi dikildi.
يضيع أجر المؤمنين.
Türk'e kefen biçenler, 15 Temmuz gecesi taylar gibi şahlanan millete bakın hele. İmandan sonra vatan, aşkların en yücesi, cihat emrini alan millete bakın hele. Bizdik o gece, bizdik uçağa sapan atan, özgürlüğü uğruna mermiye kafa tutan, göğsünü siper eden, tankın altına yatan, aslan misali dalan millete bakın hele.
Orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar hayatımda. Bundan sonra da zaten böyle bir şey tanımamız söz konusu değil.
Sayın Cumhurbaşkanım, yayındayız Abdülkadir Selvi ile birlikte.
Olmuş güllerim, lehçem yetersiz. Geçmiyor bir günüm, bir anım sensiz. Al beni Yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah, al beni yanına ya Resulallah.
Olmayı hepimize nasip eylesin.
Ah binlerce canım olsaydı der. Ümitsiz olmaz, ümitsiz olmaz, sevdasız olmaz, sevdasız olmaz. Ümitsiz olmaz, ümitsiz olmaz. Dağları oyup zindan etseler, Allah nurunu söndüremezler.